Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde alışık olduğumuz lezzette farklı yorumda bir çorba tarifi paylaşacağız. Yoğurtlu tarhana çorbası ama önce malzemeler. Bir kase tarhana, bir kase süzme yoğurt, iki iri diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz ve beş su bardağı et suyu. Üzeri için iki çorba kaşığı tereyağı, bir dolu çorba kaşığı kuru nane. Malzemelerden sonra tarhanayı soğuk suya ıslatarak işlemlerimize başlayalım. Tarhanayı böyle bir kaba bıraktık. Şimdi üzerine geçecek kadar su bırakıyoruz. Ve şöyle bir yarım saat kadar bekletiyoruz. Tarhanamız şişerken biz de sarımsağımızı kıyalım. Her zaman dediğimiz gibi dövebiliriz. Ama ince kıyıyorsak bıçak bize yeter. Bu kadar yeterli. Şimdi beklettiğimiz tarhananın üzerine süzme yoğurdu ya da diğer deyimle torba yoğurdu ilave edelim. Ve iki malzeme tamamen karışana kadar bir çatal yardımıyla çevirelim. Malzemeler karıştı. Artık ateşin yanına gidelim. Şimdi tencere ateşe yerleştirdik. Yoğurt ve tarhana karışımımızı aktarıyoruz. Zaten biliyorsunuz tarhana yoğurttan yapılır. Güzel bir yoğurtlu tarif oluyor. Üzerine et suyumuzu katıyoruz ve tuzumuzu. Kaynamaya başladığı zaman da kıydığımız sarımsağı ilave edeceğiz. Sürekli karıştırarak pişirdik. Yalnız biraz koyu oldu. Onun için sıcak su ilave ediyoruz. Tarhanaların yapım koşulları farklı olduğu için tam bir su ayarı mümkün değil. Bu aşamada kıydığımız sarımsağı da katıyoruz. Şöyle bir iki dakika daha kaynattıktan sonra ateşten alacağız.
Çorbamız pişti buram buram. Şimdi bunu arkaya atalım. Yanda erittiğimiz tereyağı buraya alalım. Üzerine naneyi ilave edelim. Bol miktarda nane kullanıyoruz. Yağ tam eriyince servis edebiliriz. Yoğurtlu tarhana pişti. Artık servis zamanı. Şöyle bir kaseye bırakalım. Üzerine de yağlı kuru naneyi gezdirelim ve şifa niyetine içelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı kolay, besleyici, güzel bir çorba tarifi paylaştık. Yoğurtlu tarhana çorbası. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.